maddi kayıplar dışında bu kişiler neler yaşıyorlar, nasıl sorunlarla karşılaşıyorlar? Dediğiniz gibi aslında ilk akla gelen şey maddi kayıplar oluyor. Ciddi de bir maddi kaybı oluyor çoğu kişinin. Hele ki tedaviye geldiyse, hani tedaviye başvuru aşamasındaysa o kişi ciddi bir maddi yükün altına girmiş oluyor çoğu zaman. Ama bir tek bu da değil aslında bakarsanız biliyoruz ki kumar oynama bozukluğu olan kişilerin yaşam kalitesi de daha düşük ve bunun yanında eşlik eden psikiyatrik hastalıklarda daha fazla kumar oynamayan kişilere göre ya da kumar oynama bozukluğu olmayan kişilere göre örneğin bir depresif bozukluk görülme ihtimali, anksiyete bozukluklarının görülme ihtimali çok çok daha fazla. Ya da alkol ve madde kullanım bozukluğu görülme ihtimali daha fazla. Hmm. Tabii alkol ve madde kullanım bozukluğu biraz zaten hani kumarla örtüşüyor. Yani hani alkol-madde kullanım bozukluğu olanlarda kumar oynama bozukluğu daha fazla. Kumar oynama bozukluğu olanlarda da alkol-madde hmm. gibi. Yani böyle biraz e, ortak risk faktörleri içeren bir durum. E, bunun yanında e, adli problemler yaşıyorlar. E, i̇şte. Ödenmeyen krediler, borçlar, bir şekilde insanlardan edinilen paralar, karşılıksız paralar nedeniyle çok ciddi ailevi problemler yaşıyorlar. Yani hem eşlerle hem işte bir şekilde onlara destek sağlayan, bakım veren kişilerle ciddi ilişki problemleri yaşıyorlar.